Sabah gevşet.
Allah. Ben yapamadım ya.
Ya o kadar büyük değil ama sağlam asılıyor.
Dur, birini çekerken birini daha çaldı. Çektin mi kıyıya?
Ha, çektim, al, al, aldım onu.
Aldın mı? Şunu çek bir de. Çek çek çek.
İyi o, o güzel ya.
Bir kilonun üstünde.
<laughs> Diğerlerinden büyük.
Evet, şeyta balığını salarız.
Diğerlerinden büyük o. Balık asılmıyor. Öttürmüyor yani. Direkt kaçmaya çalışıyor. Bak. Nereye gidiyor bak. Bak. Balıkların yanına gidiyor bak.
Gel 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 gel. Bu yandan çek. Bu yandan devam et Kürşat.
Ha, küçük. Kilo iyi.
İyi, bu da güzel.
Baksana küçükler şey olmuş böyle.
Diğer çektiğimiz balığın yanına gidelim hadi.
İyi bak kendini kurtarmış bak ben e, hiç çıkarmadım ben bunu. Kendi kurtulmuş.
Hmm. Tam oturmamış demek ki. Şöyle balıkları yan yana getir gel. Getir. Çekeyim.
Bak güzel bak. Zaten şeyinden belli, çekişinden belli.
Oo, balıklar güzel. Güzel maşallah.
Ha, yakın çekim yap.
Güzel. Güzel güzel. Çok güzel evet.
Yakına çek, yakına çek. Ay yakın çekim yap ki şey olsun.
Evet evet.
E, balığın büyüklüğü görünsün ya, rengi görünsün.
Çok güzel. Çok güzel. İkisi de çok güzel. Canlı canlı Kürşat. Baksana. Şunların güzelliği.
Hmm. Tamam maşallah. Kapat.
Evet. Bekletmeden yaşatma filesini atıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Hadi.
Tüm oltacılara bol şanslar diliyorum arkadaşlar.
Beş kişi vurdu makine, görün değil mi?